İyi günler, Mazman Medya Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberi izliyorsunuz. Kıyamette ayakta kalacak ülkeler hangileri belli oldu? Dünyamızın karşı karşıya olduğu küresel ısınma, salgın hastalıklar ve ekonomik krizler gibi tehditlerin artması, bilim insanlarını kıyamet senaryoları üzerine daha fazla düşünmeye sevk etti. Son yapılan araştırmalara göre, olası bir küresel çöküş halinde bile ayakta kalabilecek bazı ülkeler var. İşte can kurtaran sandalları olarak adlandırılan bu ülkeler: birinci. Yeni Zelanda. Jeotermal ve elektrik enerji kaynakları, geniş tarım arazileri ve düşük nüfus yoğunluğu ile Yeni Zelanda, bilim insanlarının listesinde zirvede. Sığınak amacıyla büyük yatırımların yapıldığı bu ada ülkesi, dünyanın sonu geldiğinde güvenli bir liman olarak öne çıkıyor. İkinci İzlanda. Soğuk iklimi, jeotermal enerji kaynakları ve az sayıda nüfusuyla İzlanda, kendine yeterlilikte başarılı bir ülke olarak değerlendiriliyor. Özellikle enerji konusunda dışa bağımlı olmaması, İzlanda'yı öne çıkarıyor. Üçüncü İngiltere. İngiltere'nin listede olması sürpriz olarak görülüyor. Yoğun bir nüfusa sahip olmasına rağmen, şoklara dayanma potansiyeli olan İngiltere'nin zorlu koşullara hazırlıklı olabileceği belirtiliyor. Dördüncü İrlanda. Küçük ada ülkelerinden biri olan İrlanda, tarımsal üretimi ve düşük nüfus yoğunluğu ile kıyamet senaryolarında avantajlı. Sakin coğrafyası, birçok felaketten korunmaya yardımcı olabilir. Beşinci Avustralya Tazmanya Eyaleti. Avustralya'nın güneydoğusunda yer alan Tazmanya Eyaleti, iklimi, tarımsal verimliliği ve izole yapısı sayesinde güvenli bir yer olarak görülüyor. Küresel çöküş tehlikesi yaklaşıyor mu? Araştırmacılar, bu ülkelerin yanı sıra dünya genelinde çevresel yıkımların hızlandığına ve insan uygarlığının tehlike altında olduğuna dikkat çekiyor. Büyük bir finansal kriz, yeni bir pandemi ya da küresel ısınmanın etkileri aynı anda yaşanmasa da, tüm bu felaketlerin aynı anda gerçekleşebileceği olasılığı göz ardı edilmiyor. Dünya genelinde yaşam mücadelesini sürdürebilecek güvenli limanlar üzerine yapılan bu araştırma, ülkelerin kaynaklarını sürdürülebilirlik doğrultusunda gözden geçirmesi gerektiğini ortaya koyuyor.